İki isim, Harut ve Marut. Kur'an'da sadece bir ayette geçiyor. Ama binlerce yıldır süren bir sırrın anahtarı onlar olabilir mi? Gökyüzünden yeryüzüne indirildiler. Ama bilgiyle değil, imtihanla geldiler. Babil'in kalbine karanlık bir kapının önüne bırakıldılar. Ve o gün bugündür insanlık hala onların bıraktığı sınavla yaşıyor olabilir mi? Yasak bilgi, aşk, irade ve sonsuz bir ceza. Harut ve Marut'un hikayesi belki de bize ait bir gölgeyi anlatıyor. Tarih her zaman yazmaz bazı hikayeleri. Bazı hikayeler taşlara kazınır, bazıları göğe yükselir ve bazıları da insanların kalbinde düşsel bir bilinç olarak yankılanır. İşte Harut ve Marut'un hikayesi de öyledir. Onlar kimilerine göre melek, kimilerine göre sadece enerjik birer varlık, kimilerine göre gökten gönderilmiş öğreticiler, kimilerine göre ise gökten düşmüş gözcüler. Kur'an'da onlar yalnızca bir ayette geçer. Ama o tek ayet insanlık tarihinin en kadim imtihanlarından birine ışık tutar. Bakara Suresi yüz iki ayet. Ve belki de asıl soru şudur: Harut ve Marut gerçekten cezalandırıldı mı? Yoksa biz, onların bıraktığı bilginin ve uyarının gölgesinde hala yürümeye devam mı ediyoruz? Kur'an-ı Kerim, Bakara yüz iki Enok Kitabı, Bölüm altı on, Taberi, Razi ve Elmalılı Tefsirleri.